Bu arazi hep sizin mi şimdi?
Aşağı komple bizim.
Şu inekler kimin?
Bizim. Kendimizin.
Atlama çobanlık yaptırıyorsun.
Evet, atla atla.
Kovboyluk yapıyor yani.
Aynen kovboyluk.
<laughs> Kovboy soyu ondan mı geliyor acaba?
Evet. Bu da Akdağlı Duman'ın oğlu. Öyle bak.
Yok lan bakalım abi. Selamünaleyküm. Tamam tamam, sakin ol. Rambo orada.
Bırak aynı.
<laughs>
Asalet.
Senin eski köpeklerin hangi soydan geliyor ya da bu köpeklerin soyu? Yani en sevdiğin eski köpekler hangileriydi?
En sevdiğim köpekleri bizim e, Doktor Yetiş, Iğdır'daki Topar soyu.
He.
E, benim kendinim Doktor Yetiş.
Doktor Yetiş buradan mı gitmeydi? Kimin soyu?
E, dişçi de köpek vardı. Konya Elbistan'a gelme. O köpeğin oğlu. Torunu.
Doktor Yetiş de iyi maçlar yaptı ya.
Çok çok güzel. Çok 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 güzel.
Çok sonuncu.
Hayvan bak, çok güzel hayvan.
Yetiş'in soyu devam ediyor mu burada?
Yetişin soyu tabii Rambo da e, Yetişin soyu tabii ana tarafından baba farklı, ana gidiyor.
Can Rambo.
Yani Can Rambo e, babası atası Çapanucu'dan gelme.
Can Rambo kimlerden de? Hmm.
Rambo'nun.
Kim?
E, neydi o köpeğin babasının adı ya?
Coşkun mu?
Coşkun, evet.
Evet, Coşkun neyi oluyor?
Coşkun'un torunu. Öz torunu.
He.
Coşkun'un öz torunu Rambo.
Evet.
Bu da yurt dışından gelme Tony'nin. Bunun babası yurt dışında maç yapan değil köpeğin adı ya. Onun kızı bu öz. Çok manyak maç yapıyor.
Bu ki, bu şey mi ki? Alabaylardan falan mı?
Ee, yok. Morgudov.
Bu kadar mı bu?
Evet. Alabay değil bu.
Ver bakalım.
Biz buna Rambo'nun oğluna kırdık.
Hı.
Şimdi Rambo'nun oğlunu kırdı. E, tabaşı genik bunun.
Hı.
Melezledik. Çok güzel kalın çıktı bak. Renk baba. Kalınlığı da aldı.
Babası hangisi?
Babası dışarıdaki bendeki tane vardı.
Bu mu köpek? Bu mu çıktı?
Tabii. Bu
Hı.
bunu melezledik. Kalınlık çok çok.
Çok kalın bir şey çıkmış o.
Yani melezim hakikaten güzel bir şey. Gel gel.
Bunu bir dışarı çıkarabilsek aslında. Bu neyin nesiymiş şu kara?
Bu da Rambo'nun soyu. Ben Rambo'nun kuzeni.
Şey var mı? İp mip?
Bunu hep çıkarsak dışarı. Amcam ben ya insan geliyor bu da sevmiyor. Kafasına baksa kını yakmış gibi ya. Özel kafanın güzelliği.
Evet.
Rengi görüyor musun?
Evet.
Kafanın desenin güzelliğine baksana. Kafadan renk aldı bak kafasının rengine.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Burdur'dayız. Burdur Karaman'dayız. Merhaba, nasılsın?
Şükür hocam.
Sizin soyad mı İpek?
Soy ismimiz Sunar, lakabımız İpek.
He. İpeklerin dedikleri bu. Nereden geliyor İpekler?
Dedemizden geliyor İpek lakabımız.
İpeklerin İbrahim mi diyorlar?
İpeklerin İbrahim, Mehmet.
Mehmet.
Evet o şekil.
Ni, niye öyle diyorlar İpek'ten? Dedelerin İpekçilik varmış.
Dedemiz e, çok insanlar sevecen böyle İpek bir kalbi olduğu için lakabı İpek almış. Bizim lakabı dededen buraya geldi.
Hep İpek, İpek, İbo falan öyle gidiyor.
Evet. Evet. Dedemizden gelen bir şey.
Evet, evet.
Namımız bize.
Yani meşhur e, Burdur'da tabii İpeklerin soyu falan derler hep.
Evet, evet.
Evet, me meşhur İpeklerin ahırındayız, mandırasındayız.
Aynen. Aynen çiftliğindeyiz.
Evet. Köpeklere bir bakalım.
Bakalım bakalım hocam. Nereden geldi? Emin dayı vardı. Yani büyük köpek oldu. Dişi baksana baksana kendine. Artık tam bu beş litre altı giriyor. Tam da üstü. Başka bir şey yok.
Şuraya bağlayabilirsin aslında bunu. Bak. Demire bağla istiyorsun.
Evet.
Bunun adı ne?
Bunun adı Piton.
Piton. Pan, panterlerle bir alakası var ya.
Evet, Rambo'nun kuzeni. Ona Piton koyduk ismine.
Yağmur mu geliyor nedir? Bu kimlerden şimdi?
Bu Rambo'nun kuzeni. Can Rambo'nun soyulak şeysi. Bu da Tekelli'nin kardeşi. Demek ki Rambo'nun bu da oğlu, öz oğlu.
Bu.
Bu.
Bayağı yüksek de.
Şek salla. Bu hayvan da tam Karalık kovboydan geliyor.
Peki bu karalık kimlerden geliyor? Öyle mi?
Ana kovboy, öz kovboy. Ana.
Hmm.
Desen anadan geliyor.
Evet, bunun ağzında bir değişiklik var ya bu dişlerinde falan.
Hiç şey yok, işte hep sağlam öyle bir.
Bir tuhaf duruyor. Bir aç bakayım ağzını. Dudaklarında bir acayiplik var.
Ne bilmiyorum ağzında. <laughs>
Adamcı mı?
Hafiften adamcılık var. Hadi yani bir şeylik yok, sıkıntı bunun. Hani inat daha öyle bilmesi değil mi? Bunu bir kullandı. İnsancılık var. Bir şey ben bir şey demedi. Bak ben bir şey demedi. Hayvan sıkılmış.
Çok güzel bir salı var.
Alıp çok güzel, rengi çok güzel hayvanın.
Evet.
Desen kafa.
Bir acayiplik var ağzında ama bak bir. Dudaktan mı kaynaklanıyor nedir? Bir tarafı sanki dudağın kısa gibi ha. Enikler kimlerin eniği?
Eniklerde Rambo'nun torunu. E, Morkodov dişiden olan erkeğin etleri.
He.
Melezleme oldu dedik. Hatta biri melez çıktı bak. Demin biri e, nineye çıkmış bak melezli.
Evet, evet.
Renk, göz, melezlik. Ötenler baba bu melezlik Morgod'dan geliyor.
Evet. Gel bakayım. Gel, gel. Bu da onun kızı mı?
Kızı.
Gel, gel bakayım. Gel.
Sen sen bir şey mi diyorsun?
Allah Allah. Dudağı kısa ha. Üst dudağı sanki biraz kısa. Ağzı çok yırtık.
Evet.
Ağzında bir enteresanlık var. Değişik bir köpek. Bayağı boy poz kalın maşallah.
Salı, renk, bacak rengi de çok güzel.
Evet.
İslilik, e, kafasının isliliği her taraftan köpek renk olarak mükemmel.
Ağzı çok yırtık arkaya doğru.
Evet.
Alttan da çok sarkı kalıyor. Üstten de dudak normale göre kısa. Yani bunun dudağına göre kısa. Böyle bir enteresan bir ağız yaratmış. Yapmış.
Değişik bir şey.
Şu hayvanlar bir ay sonra gelse daha farklı hayvanlar, sıcaktan hayvanlar.
Evet evet. Neyse koy bunu içeri.
Köpek desen buraya, sen büyük köpek. Saldı var. Şu desen sen altta sonra sıkıntı yok. Şu desen çok güzel. Güzel güzel. Ha, hayvan sağ hayvan, sen hayvan bir kat daha olur. Hayvan vur kapalı. Alır ya üstünü koy.
Kafesi yok, kafesi yok, çöküyor köpek kafası.
Tabii hayvan kafası görünmüyor.
Çöküyor.
Baba baba oğul.
Bunun anası kimmiş bu?
Nasıl? Oğlu bu onun, bu da oğlu. Oğlu. Hem ufacık kançtan bak. Oğlu da yüksek aynı.
Güzel köpek ama ha.
Bu da onun oğlu.
Evet.
Vallahi abi. Vallahi koy gömeğinden çıkmış. Yani yüksek, sağlığı yüksek.
Şu Volk'un korumasını bir çıkart hele. Bakalım bunu.
Dişiye mi?
Yok.
Dur dur.
Şşt, dur bakalım.
Bana bak. Ben çok az getirdi, getirdi. Gelmez ben, ben böyle. Bu da bir melezleme.
Evet, kısa kalın acayip bir şey.
Çok kalın.
Var burada seksen beş kilo falan var herhalde.
Var var, seksen iki rahat var. Hayvan önüne götür, her şey bütün sarı gibi benim.
Evet.
Sarır kardeş.
Bidon gibi.
Benim sarıyla kardeş.
Öyle mi?
Tabii babalar bir.
He, babadan bir ama.
Öz. Babadan bir, anadan farklı. Anadan melezleme bu. Canlı ol işte hani. Abi adam tohum veriyor abi ya. Seni şey, kostak gibi bu vücudu bütünlüğü.
Maşallah.
Vur lan bir, durun yerde.
Hiç durmuyor.
Allah Allah.
Hiperaktif.
O kiloya göre hareketli.
Evet. Aynen. Kaç yaşında bu?
Bu da yirmi ay tam. Sarı arası iki ay var.
Ya. Ya bu da inmiş.
iki üç ay var tabii, yirmi yirmi üç iki yaşı gidiyor bu da.
İyi, bununla kavga etmiyorlar.
Beraber büyüdü bunlar bak, çok bir şey yok.
Enik oldu on işten belli.
Evet evet oynayıştan. Bunun adı ne? Şu soldakinin?
Ee, bunlar da Bamsi.
Bamsi.
O da Feker'in oğlu. Şey, Ramon'un oğlu, Feker'in kardeşi. Benim beyaz köpek yok mu Feker'i?
Hı.
Sen yüzünü beğendin. Onun oğlan kardeşi.
Güzel köpek.
Bu da büyük.
Evet.
Balık.
<laughs>
Şimdi güzel bir çekelim fotoğrafını. Oraya gelemez. Heh. Onda kardeşi var, onu göstereyim.
Nerede?
Kuyruk çok güzel ondaki kuyruk bak.
Şu kulak değil mi diyorsun?
Çok aşağı kaydan. Ondaki kuyruk çok harika bir kuyruk bak. Kendine bak şimdi nasıl kendini belli bak. Hayvan çekin duruyor. Kafesten yanında bak.
Evet.
Kendini göster zaman gösteriyor. Zayıf hayvanda.
O, o mu kuyruk güzel dedin?
Çok güzel kuyruk yok.
Dolanmış mı o ne?
Ben çıkarabilirim. Bak şöyle. Şöyle gidiyor.
Şöyle.
Bu da on üç aylık.
Bu mu?
Evet.
Maşallah büyük köpek ya.
Evet, büyük büyük çok. Kuyruk harika. Tam üstünü koyan kuyruk.
Evet.
Yani hakiki kuyruk bulunan bir hayvan.
Bu, bu babadan mı? Can Rambo'nun oğlu mu dedim buna da?
Ee, anneden kardeşi.
Ee, ya bu yüksek de ha.
Evet yüksek. Aynı anneden olma. Yüksek. Sen bak kafalar benziyor. Bu da aynı anneden, o da aynı anneden.
Evet, evet.
Kafalar aynı. O az daha yüksek.
Anneden mi kardeş yani bunlar?
Anneden. Bunun baba farklı. Anne Rambo'nun annesi.
Baba kimlerdenmiş?
Baba bizim Essoy, Ateşler'den. Yani bulunmaz bir kuyruk hayvan iki.
Evet, evet. Maşallah.
Bu hayvanın hatası zayıf. Hayvanda bakım yok. Sonra enik oldu hayvan nereden belli bak.
Evet.
Hayvanlar sönüyor bile. Anam anam kuyruğa. Gel bak bir kuyruk gör gel.
Bu da çok kalın köpek ha.
Kalın.
Kemikli.
Hayvan kilosu yok.
Dövüşlü.
Ön fazla hayvan basılıyor.
Evet.
Enik. Enik daha bak. Çok kabadayı. O Rahman soyu. Kuyruk, kuyruk da harika. Kafa, kuyruk, fizik.
Evet.
Yok İbrahim'de Rahman soyunu verip tutturup ama bakım yok.
Bakma.
Hayvana hiçbirinde bakım yok. Şu hayvan var ya, hayvan üstünü üstte koruyor. Şu hayvan bak on gün gezdiren on gün. Şımarır hayvan. Hayvan yürümeyi bilmiyor ya.
Güzel köpek olmuş.
Zincir attı yürüme sana vallahi bilmiyor. <coughs> Hayvanda ön, kalın her şey var hayvanda. Bilmiyor adam ne çeksin. Net susuz. Hayvan görünmüyor bak takıl yeri hiç.
Kalın olduğu için belli
İstemiyor lan bu.
Hayvan.
etmiyor da kalın. Orantılı köpek belli etmiyor.
Yanına geldi hayvan insan sarmaz bu.
seksen sekiz var.
Bakayım da.
Ölç, ölç hayvan ya. Hayvan nerede ölç? Nerede hayvan ölç? Kork, korkma. Ölç hayvana.
Benimkinin de aynı.
Hayvan yüksek. Hayvan kendini gösteriyor. Nerede hayvan? Bak hayvan kendini takıcı hiç göstermiyor.
bir metre on dört santim.
Bir metre on beş santim. Buna meydana geldi.
Ya bak inanmaz kimse bak. Bu hayvan benim cepte bak. Kürek burada bak. Yemin ederim cepten fazlalığı yok. Ölç cebe. Bunu benim doksan yakın net var. Bak hayvan görüyor bak. Bak basıyorum bak. Tüyünü basıyorum bak. Cepte hayvan bak.
Evet.
Bak. Hayvan takıldığı yeri herkes iddia eder hayvan. seksen dört görür. Bu hayvan doksan. Hayvan baskın duruyor.
Ama ya sen fotoğrafta ya güzel gözükmüyor zaten.
Görünmüyor hayvan. Ben diyorum nasıl derim hani. Köpeklere açıkta hayvanlar görüp göstermiyor kendine. Hayvanlar
Be. O gün festival var ya.
duruyor. Şöyle bak. seksen dört diyesin bu herkes hayvana.
Çok kemikli yalnız.
Ya bir tabii hayvan kemik baskın hayvan kendini aşağıya basıyor hayvan. Hayvan zayıf olan bile göstermiyor.
Ama takıldı dediğin göstermiyor.
Çok beğenmek iddia eden oldu. Çok ölçmedim. Yani ben bunu doksan ölçtüm de seksen sekiz seksen dokuz diyorum yani ölçmesine.
Şu erik bundan fazla görünüyor değil mi? Bak kangırılıyor.
Evet.
seksen santim erik. Ondan dik görünüyor mesela. Göz, kendini gösteriyor hayvan.
Zayıf olduğu için. Evet.
Hakikaten abi kilo aldıkça ufalıyor.
Eski köpeklerde beğendiğin en köpek hangisiydi? Buranın eski köpeklerinden.
Es, köpekler en çok beğenen dişsiz de bizim esas ata oydu.
Ha.
En güzel köpeğimiz dişsiz.
Siz bu şeyden gelen değil mi be?
Elbistan'dan gelen köpek dişsiz.
Karı yılanla maç yaptı değil mi o?
Karayıl adı adı Karayılan işte onun dişsiz.
Ha o şeydi mi?
O işte Karayılan. Adı Karayılan'dı.
Dondurmacı Hamdi'nin köpeğinin maç yaptı değil mi?
Aynen, aynen Karayılan o.
Yatağımda Hamdi'nin köpeğinden rahmetli.
Aynen. Bizim atamız bu köpeklerin bütün atası o köpek.
Doğru. O dişsiz konuşuyordu ama.
Evet çok.
İbrahim geldim zaten dişi oldu.
Yoktu öyleyken çok maçlar yaptı.
Öyle konuşuyordu ya.
Nazif Pehlivan yaptırdı onu maç.
Bak
Yani öyle bir güzel köpek hayvandı. Bizim köpeğin atası Karayılan, Elbistan köpeği, Konya, Karapınar köpek oradan gelme. Bundan yirmi üç sene beri.
Evet.
Ataları, ataları bu.
Peki buraların eski köpekleri hep Konya ya da o taraflardan mı gelme? İç Anadolu'dan, uzaklardan mı gelme köpekler?
Bizim Burdur'un köpeği ekserde sarılar, kovboylar kendi avşar soyuyla karışık. Denizli, Denizli Burdur soyu hepsi karışım oldu bunlar.
Ha. Bir de Karapınar soyu.
Tabii Karapınar soyu girdi artık. Yıllar evveli hepsi karma oldu hayvanların. Böyle.
Öyle ne bileyim şerefçi arkadaş çevirdiğiniz zaman sıkı.
Ha. Ha, dünya.
Cebre alınmıyor mu sen? Amına koyayım ne diyeyim?
Bundan kim ne ektiriyor?
Sarının.
Demek ki sen.
Ha.
Sarının. Dişi aynı babası. Götü başı görüşü. Rengi bak burun aralık. kırk üç günlük benle. Hesap et. Gökler geniş bak eline. Açık babalar gibi. Bunlar e, anası da İngiliz çivili İngiliz sarı kızı. Anne. Vallahi ben diyorum. Aşağı gel oğlum.
Allah Allah. Güneşe doğru gidiyor.
Dön gel. Tam balgı bağlar.
Merhaba kovboy.
Merhaba abi.
<laughs> Nasılsın bakalım?
İyiyim abi vallahi şükür.
İyi, inekleri atlarla gidiyorsunuz ha?
Evet evet atlarla.
Harbi kovboyluk var ya. Helal olsun.
Geçiyorum.
Daha mı kolay çeviriyorsunuz ineklerle? İnekleri.
Tamam biraz daha hızlı çeviriyoruz. Tabii aralara falan girerken daha güzel oluyor böyle.
Ee, iyi bakalım. Atın da güzelmiş maşallah.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Çok rengi çok hoş. İyi. Güle güle bin kardeş.
Sağ olun. Görüşmek üzere abi.
Hadi bakalım, eyvallah.
Meseleye götürüyor.
Eğer nereden aldın?
Ha?
Eğer, eğer.
Eğer yapacaktık da eğer alamam. Başka yere yap.
Mehmet eğer nereden yaptın?
Arkadaş yere var adamımız var. Damgayı götür ama.
Erkeklerin kahkabular her şey yok ki.
Yani işte. Arkadaş sıra şunu. Sıra şey. Sıra sıra oraya gel. Tamam hadi bakalım. Burada kaldır onu. İçe.
Ya düşecek ha.
Ben o kendi kontrol etmiyor.
Tamam tamam.
Vallahi ben bir tane güzel yakaladım.
Ben videodan alırım onu. Hop vallahi. Yapamayacak. Tamam, yoruldu ya.
Yapmıyor, yapmıyor.
Şuranın yanında bir satıyor. Üstü arda hiç durmuyor.
Allah Allah.
Ondan sonra oynasa <laughs> güzel. Onu yeni oynuyor. Kendi kendine gidiyor. Abi rapor olur az geni sadece kendine. Ha?
Maşallah.
Merozlar bak şu Anadolu merozları bak hep büyükler bak.
Evet.
Çiçekler.
Akkaraman'la bunlar Merinos'ların kırmaları.
Tabii. Bunlar meroz aynen.
Melezleri yani. He, şunlar biraz Merinos'a çok benzemiş. Herhalde Merinos damarı ağır basmış.
Anadolu Anadolu Mernozu bak. Hocam buyur bak şu koçlara bak şu koçu.
Bak.
Anadolu Mernoz olaraktan geçiyor bunlar.
Maşallah maşallah.
Onlar da.
İşte Akkaraman'la şeyin kırma melezi.
Tabii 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 evet bu Mernozlar bu şekilde e, dünya dünya gelen yüz
Bayağı büyük ya. Şu kaç kilo gelir ya?
yüz yirmi otuz kilo canına göre.
yüz yirmi yüz otuz falan basıyor.
Maşallah maşallah.
Evet. O da güzel olmuş. Dediğim gibi bu genetin zaten bu koyunların böyle kuyruksuz yok ki. Yani ilk çıkışında kuyruk mandak koyunlar.
Tabii.
Bunu melezlediler. Nereden melezlediler? Bunu ondan çıktı. Bu şekilde kuyruksuz koyun mu? Eskiden.
Evet.
Bak hakiki çiftlikten gelme.
O Romanovlar falan hepsini melezlediler.
Musa alıp gelsene onu bir.
Vay oradan oradan döllü.
Bizim o ak, ak yüzü Beruz'a, Anadolu Beruz'a.
Kırma. Pitbull pitbull'la hesap.
O galikusu olan yok mu?
Görüyor musun kırma? Ha, hiç pitbull yok bak.
Ona göre oğlum buraya bir. Onu hep çeksin bak alsın.
Görüyor musun? Öyle etraf.
Şimdi neydi o bu hayvanların adı ya? Onun melez, Meruz'la melezi bak.
İlle de Frans filan mı? İlle de Frans filan mı?
Evet onun melezi bak akıldan belli.
Ha.
Ufak koyun da var burada.
Ufak koyun derken?
Ee, al, daha da Mustafa orada bak. Daha koyun. Ha evet evet önkü.
O mu?
Şu onu tutsun bir. Tut bunu bir. O koyun tutsun bak. Çok bak. Komşudan kadar bu var bak.
Maşallah ikisi de felaket ya.
Heh.
Canlıyım mı diyorsun?
Evet salma al gel.
O, o orijinal ha.
Evet.
Telefon düştü ha. Ha, o koyun mu?
Koyun koyun.
Koç değil yani.
Değil değil koyun.
Maşallah. Hemen zaten kuzusu da geliyor.
Bak bak hakiki Anadolu bu.
Maşallah maşallah. Allah razı olsun.
Hakiki Anadolu koyun.
Kafasına baksana bizim kuru kafa at, at kafa dediğimiz falan kafa.
At kafa gibi ha. Ay, harbi at kafa ya.
<laughs> İşte bizim topalı kafası böyledir.
Bu, he, bu da dişsizlerin soyundan mı acaba?
Oğlum sizin topalın kafası hala orada çakılıdır mı? Düştü mü lan o?
O da kızı bak. Yanındaki bak kızı bak. Kulaklı bak yanındaki.
He.
Onun kızı bak. Aynı sağlık kendine.
Ne çok oldu lan?
Kafatası burada mı?
Kafatası çakılıydın. Orada kendi çiftleştirdiğin yeri vardır. Orada çakılı düşmüş.
<laughs>
Yıllar devam orada çaktık orada duruyordu. Kafası burada kaldı lan.
Hadi gidelim.